İstenmeyen tüylere A-Naturel'le son verin. A-NATUREL tüy dökücü doğal olduğu için cilde zarar vermeden etkisini gösterir ve A-NATUREL sık kullanımda tüylerde seyrekleştirme gerçekleştirir. Üstelik A-NATUREL tüy dökücüyü tüm eczane, parfümeri ve seçkin marketlerde bulabilirsiniz. Ayrıca Türkiye genelinde bayilik ve temsilcilikler verilecektir. Ayrıntılı bilgi için sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz elli altı doksan bir altmış bir ve w w w nokta bizi izleyin nokta com'da izleyiniz.
Yani kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Anahtar tüy dökücü. Ee, Sayın e, Sabri Bey, Sabri Şahin. He. Yaklaşık ben senden sorayım. Bu tüy dökücü e, yaklaşık e, kaç yıl satıyorsunuz? E, konuşamıyorum. Kaç yıl satıyorsunuz? beş altı yıl mı satıyorsunuz? Yani sürekli satıyorsunuz bu e, tüy dökücüyü.
Çok güzeldir. Müşteriler çok memnundur.
E, satıyoruz iyi yani. Peki bu ara işler nasıldır?
Valla bu ay işler biraz düşük.
Yani yaz yaz ayı genelde işler duruyor.
Düşük, düşük.
Yani biraz kriz vuruyor.
Çok düşük.
Ama siz e, verginizi veriyorsunuz.
Veriyoruz tabii.
Kiranızı veriyorsunuz.
Veriyoruz.
E,
Odur başka.
yani her şeye rağmen devam ediyorsunuz. Peki bu anatürelde yani herkes iyi diyor da peki anatürelin size göre yani mutlaka bir eksiği var. Size göre en büyük eksiği nedir mesela?
Bence yoktur. Müşteri memnundur.
Memnundur.
Tabii.
Peki mesela e, çam sakızı da satıyorsunuz falan. Bu biraz daha ekonomik, biraz daha rahat, pratik.
Tabii, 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 tabii.
Herkes memnun yani.
Tabii memnun.
Siz yaklaşık e, kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
on iki sene.
on iki yıldır tuhafiye parfüm işi yapıyorsunuz. Ama bu son yıllarda sanırım herhalde çok yani e, yani istediğiniz gibi işler gitmiyor sanırım, değil mi?
Gitmiyor. Piyasa bozuk. Marketler ucuz, burada pahalı. Bilmiyor nerede alıyor, nerede getiriyor, nasıl satıyor. İşte ürünler onda biz zarar ediyoruz.
Yani bu büyük bu büyük marketler e, küçük bakkallar gibi küçük para.
Marketlere karşı. He, bizim he, çok yetki etkisi var bize karşı.
Bir de e, siz bir tuhafiyeci olarak şimdi bazı marketler e, efendim e, zaten kozmetik satıyor. Bir de efendim müşteri satıyor. Tokasından tuhafiyeler de var. Şey, büyük marketler de var. Yakında e, ip de sat- satacaklar.
Ha, satarlar.
Bu gidişle ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Hayır ola işte sonumuz.
Yani bu büyük marketler de yavaş yavaş küçük parfümericiye de yavaş yavaş herhalde kapatır.
Her şeyi satıyorlar ha.
Hı. Sizin burada zengin çeşitleriniz bu ayrıca var. İpler var. Rengarenk. Güzel eşarplar var. Neyse oldu efendim. İyi çalışmalar.
Sağ ol, teşekkür ederim.